Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Point Point oynayacağız. Yani bu oyunda bir masa etrafında arkadaşlarımızla buluşup birbirimizi öldürmeye çalışacağız. Yani bu oyunda herkes bir masanın etrafında sandalyeye oturuyor ve oyunun o benim bildiğim mini game'leri birbirimizi oylayarak kapışma, birisi kendi düşman seçme, silahla vurma ve bıçakla vurma. Şimdi hangisini oynuyoruz? Evet, silahlı oynuyoruz. Burada herkes istediği kişiyi vuruyor. Herkese silah geliyor. Bakın şimdi ona geldi. O birisini vuracak. Vurdu. İki beni vurmadı. Ben size bunu göstermek istiyorum. Bakın şimdi silahında gördüğünüz. Bu 10 saniye içinde birini vurmaya çalışıyor. 10 saniyede vurduğu kişi, yani 10 saniyede birini vurması gerekiyor. Vurması gerekiyor. Vuramazsa kendisi eleniyor arkadaşlar. Yani böyle bir garip oyundayız. Şu adamı öldürmeyeceğim ben. Evet, şu anda silahına gitti. Çok sessizim, beni vurabilir diye. Bakın şimdi süresi bitti. Kendi gitti. Ben bunu vurmayacağım. Bunu seçiyorum ve bunu öldürdüm. Bak kesin beni vuracak. Bak. Onu vurdu. İşte böyle masa etrafında birbirimizi vurmaya çalışacağız. Ben gittim. Oyunun amacı bu arkadaşlar ve bugün çok dolu oynayacağız. Server full sanırım. En sonunda da herkese bıçak geliyor silahlı olsa da. İkisi birbirini öldürmeye çalışıyor. Kazanan da işte etrafında şöyle bir şey çıkıyor. Birini öldürdüğüm için bana ekstradan 2 puan verdi. Puanlar da burada geçerli arkadaşlar. Burada sandalyemizin skinini alabiliyoruz. Burada emojiler alabiliyoruz. Bıçağımızın şöyle bir şey yapabiliyoruz. Buradan silah alabiliyorsunuz. Gun skill. Bu da knife skin, yani bıçak skin'i alabiliyoruz buradan. Ben sadece inventory'den göstereyim. Oyun başladı arkadaşlar. Nasıl bir oyun olduğunu kaldıracağız. Yani herkes kendi rakibini kendi seçecek. Ben şu adamı seçeceğim. Bakın böyle herkes istediği bir adamı seçip arkadaşlar onunla kapışıyor.
Yani böyle üstüne tıklıyorsunuz. Bakın tıkladı şu anda. Onunla kapışıyor. Öldürdü. Kim kaldıracak? İstediği herkesi kaldırabiliyor bu arada arkadaşlar. Böyle üstüne tıklıyor. Beni seçti sanırım. Bakın. Buradan gidiyor. Şuna gidecek sanırım. Bunu gitti. Direkt öldürdü. Ben onu seçeceğim. Şu kızı da. Ana ben hangisini seçeyim? Ben şunu seçelim. Ve bu arada bıçak atma var abi. Ve onu kaldırdı. Erkek mi kazanacak kız mı? Çok merak ediyorum. Bakın bıçak attı. Bence kız kazanacak. Ve bu arada bir saniye içinde rakibinizi öldüremiyorsanız ikisi de ölüyor. Ben kalktım. Bana da artistlik yapıyordum ben. O adam da bu adam da iyiymiş. Ah be. Yani oyunun amacı bu arkadaşlar. Ben şimdi sizi farklı bir oyun göstermeye çalışacağım. Bir de şunu göstereyim arkadaşlar. Burada lambayı da kırabiliyorsunuz. Kırınca ışık gidiyor işte. Ve bir şey göremiyorsunuz ama o el bittikten sonra ışık yeniden geliyor. Ve şurada bir tane oyun makinesi var. Tabi canınız sıkıldıysa, paranız varsa buraya 10 lira vererek, yani oyunun parasını vererek oynayabiliyorsunuz. Çok sıkıcı aslında. Ben denedim arkadaşlar. Bu arada oyun abi acayip fena. İşte arkadaşlar. Bakın burada şuna tıklayarak da abi buradan birisi sorabiliyoruz. Bakayım ne olacak. Evet, bu oldu. İstersen yine oraya tıklayarak, yani istiyorsunuz yanlışlıkla bastınız diyelim. Ben nasıl düzeleceğim? Reset çekeyim deyin. Reset var mı oyunda? Varmış. Bakta kalabilirsiniz diye reset var bu oyunda. Bazı oyunlarda reset yok. Yine buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Geldiniz. Yine buraya tıklayın. Evet, kendiniz oluyorsunuz. Ben burayı geçeyim. Geçmeye kaldı mı? Kalmadı çünkü oyun bitti. Var ya, ben silah bana gelirse bu adamı vuracağım. Ben nasıl kazandı? Bakın ışığı kırdı. Böyle ışığı kırabiliyor arkadaşlar. Yani oyun abi acayip iyi. Ben bu oyunu sevdim abi. 10 tane oyun kazandım. Arkadaşlar şu ne, bana yorumlara yazabilir misiniz?
Bu arada size bir tane soru sormak istiyorum. Eğer arkadaşlarınızla bir masanın etrafında buluştuysanız ve birini öldürmeniz gerekiyorsa ve silah sizdeyse hangi arkadaşınızı öldürürdünüz? Onu yorumlara yazmanızı istiyorum. Yanıtları merak ediyorum çünkü. Bunda da oy vererek arkadaşlar. Bu da yeni, yani hiç görmediğimiz oyundan. Böyle birilerini kapıştırıyoruz oy vererek. Şimdi o yan yana arkadaşlar kapışacak. Ya onlar kapıştı. Şimdi birbirlerini öldürmeye çalışıyor. Ha, bunda hepsi de çıkarabilirler. Yani böyle çok durabilirseniz hep size oy verebilirler. Bakın şimdi herkes ona oy verebilir belki. Evet, gördüğünüz gibi herkes ona oy veriyor. Yani böyle olması normal. Çünkü pro birisini herkes götürmek ister. Bunu da kazanırsa, kazanmadı. Şimdi ben bu kıza oy vereceğim. Bakın ya. O kız kapışıyor umarım. Evet, o kız kapışıyor. Gördüğünüz gibi herkes, o kapışmadı. Herkes prolara veriyor. Yani noobsanız noob'a da veriyorlar da, yani çok oyunu kazandıysanız inşallah ben değilim, inşallah ben değilim. Bir adam oy versin ha. Biri bana oy verdi. Bakın şimdi o kazanırsa bak bıçağını bıraktı. Arkadaşları. Arkadaş mılar yoksa öldürme için? Evet, ikiniz de öldünüz. Sansızların teki. Arkadaş olmayın böyle. Abi ya ben gittim ya. Bir tane adam oy vereyim de. Ah be. Aa, süre bitti. Bakın kaybettik. Yani süre bitene kadar birbirimizi öldüremedik. Ve ikimiz de öldük. Ben onu alabilirdim de adam da beni kovalıyordu yani. Kovalıyor kovalıyor. Hemen önüne atlayıp kesebilirdim. Bakın çok yakınımdaydı. Süre bitmeseydi ben duvara sıkışıp ben arkada öldürecekti ama süre bittiği için o da öldü. Yani böyle bir oyun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna gelmek üzereyiz. Hadi son bir el daha mı atsak? Atsa ben buraya geçeyim isterseniz. Çünkü bir video daha yer kalmasını istiyorum. O yüzden arkadaşlar oyun başlayınca... Aa, takipçimiz gelmiş bu arada.
Yazamadım arkadaşlar. Videoya çıktım. Aa, murder galiba. Çok adına bakmadım. Gel kardeşim. Takipçimiz gelmiş bu arada. Oyunu bitiriyordum. Ben buraya geçeyim artık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada.